Selam. Umarım günün harika geçiyordur ve hedeflerine ulaşmak için ısrarla çalışıyorsundur. Hedef koyarken dikkat etmemiz gereken en önemli konu şu. bir. Ulaşılabilir hedefler koymak. iki. Tutarlı olmak. Adımlarımızı planlarken bu adımların bizi hedefe götüreceğini bilmek ve en kolay adımdan başlamak. Bugün yapabileceğin ne varsa onu yapmak ve yarın da yapmak ve diğer gün de yapmak. üç. Israrcı olmak. Kesinlikle vazgeçme. Hedefe gidene kadar vazgeçme. dört. Kendine verdiğin sözü tut. İşte bir koçla çalıştığın zaman kendine ve aynı zamanda koça da bu sözü verdiğin için sorumluluk duygun artıyor. Ve hedeflerine ulaşman daha kolay oluyor. Hedeflerine, hayallerine ulaşmak istiyorsan ne yapacağını artık biliyorsun. Ve yardım istiyorsan kesinlikle bana ulaşmalısın. Hayalimi yaşıyorum diyenlere sen de katıl. Bana mesaj at. Sevgiler.